WolfTrack Outdoor'dan hepinize merhaba. Bugün size özellikle glamping yapan müşterimiz tarafından çok tercih edilen Nurgaz'ın e, gazlı barbeküsünü tanıtacağım. Kutu açılımıyla başlayalım. Şu çantası. Kutuyu yana koyalım. Buna benzer ürünler var ama en kapsamlısı Nurgaz'ın ürünü. Evet, hepsi özellikle tek tek paketlenmiş. Hepsini açalım. Şu et pişirmek için, barbekü yapmak için ızgarası. Evet. Şu zaten kendisi. Şöyle. Bunun kendisi bu. Bu da buhar pişirme seti. Şu kitapçığı. Şöyle bunu da açalım. Kapağı. Şöyle. Hepsini tek tek açtık. Şunu da şöyle koyalım. Şimdi size tek tek hepsini göstereceğim. Çantasını da göstereyim. Nurgaz'ın en güzel, en sevdiğim yönlerinden biri, her ürünün bir çantası var muhakkak. Ve birçok üründe de bunun için ekstra ücret istemiyor. Şöyle gördüğünüz gibi bu da bu da şöyle çantası. Çantası bayağı büyük. Onu da şöyle koymuş olalım. Şimdi gördüğünüz gibi birçok aksesuarı var. Bu barbekü, gazlı barbekünün.
Gördüğünüz gibi klasik Nurgaz'ın ocaklarına benziyor ama farklı. Bu ürünü hem gazlı hem de e, gazlı kartuşla hem de tüple kullanabiliyorsunuz. Şuradan açtığınızda e, diğer aparatlarını da koymuşlar. Evet. Bakın bunu hem buradan kartuş koyup e, şurasına hem de aynı zamanda şuradan tüp bağlayıp e, bunu kullanabiliyorsunuz. Şu tüpe bağlama aparatı, şu hortum ağzı. Gördüğünüz gibi bunu buraya takıp tüple kullanabiliyorsunuz. Şu da ızgarayı tutmak için tutamaç. Bunu da açalım, göstereyim. Şu da şurada dursun. Evet. Şöyle kapatıyor, kapatıyorsunuz. Yine tüpe koyunca, e, kartuşu koyunca buradan kartuşu sıkıştırıyorsunuz. Buradan açma kapaması var zaten. Buradan açıp kapıyorsunuz. Yakması da bu şekilde. Buradan yakıyorsunuz. Çakma var. Ee, diğer ocaklardan haricinde gördüğünüz gibi burada birçok gözeneği var. Ateş şu gözeneklerden çıkıyor ve her yere nüfuz ediyor. Özellikle tüple kullandığınızda bayağı uzun süreler bir şey pişirebilirsiniz. Ee, şurada bir en önemli tarafı size göstermek istediğim, muhakkak ızgara yaparken buraya su koyuyorsunuz. Şuraya ızgaradaki etteki yağ aktığı zaman bunu çıkarıp suyunu atıyorsunuz. Böylece bütün yağlar, pislikler buna akıyor ve bunu temizleyebiliyorsunuz. Şu şekilde koyuyorsunuz. Izgara tabi her zaman barbekü, ızgara, mangal ne derseniz en sevdiğimiz. Bunu koyup bu şekilde e, şey yapabiliyorsunuz. Izgaranızı yapabiliyorsunuz. Bu da şöyle tutmak için. Evet, bunu da böyle kaldırıyorsunuz. Buradan akan yağlar demin gösterdiğim gibi buradaki tepsiye akıyor ve ondan da suyunu atabilirsiniz. Burada çeşitli etinizi pişirebilirsiniz. Şu aparatta da şöyle göstereyim. Özellikle vejetaryenler herhalde çok sever bunu. Şöyle bunu koyup ters koyacağız. Yanlış koyduk. Şuradan suyu, şöyle buradan suyunu tahliye edebiliyorsunuz. Buraya brokolinizi, havucunuzu, diğer sebzelerinizi koyup altına su koyup böylece buharda kapağını da kapatıp buradan da camından da takip edebiliyorsunuz gördüğünüz gibi buradaki camdan. İsterseniz şuradan da deliklerden buhar çıkıyor. Ee, buradan da e, sebzelerinizi haşlayabilirsiniz. Şu camdan da pişip pişmediğini takip edebilirsiniz. İsterseniz Eğer yemek yapmak isterseniz bakın şuradaki tencereyle sadece, bu birçok üründe yok bu özellik. Bu tencereyle pilav yapabilirsiniz, dolma yapabilirsiniz vesaire vesaire, yemeklerinizi patlıcan yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde bunu kapatarak yemeğinizi yine takip edebilirsiniz. Bu da yemek pişirme aparatı. Ee, isterseniz dediğim gibi buharda, şu aparatı kullanıp buharda pişirebilirsiniz. İsterseniz onsuz yemeklerinizi yapabilirsiniz. İsterseniz de şununla yine ızgaranızı yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi hem kartuşta hem tüpte kullanabiliyorsunuz. Şuradaki hazneye de su, e, suyu damlıyor et yaptığınız zaman yağ damlıyor. Onu da çıkarıp temizleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şuradan çıkarıp temizleyebiliyorsunuz. Özellikle glamping yapanlar, böyle keyifli yemek yapmak isteyenler kampta e, sevdiği ve aldığı bir ürün. WolfTrack Outdoor'da hem nokta com nokta tr'de hem e, mağazamızda görüp inceleyebilirsiniz, alabilirsiniz. Şu şekilde yapabiliyorsunuz. Buradan ateşinizi ayarlayabiliyorsunuz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.